I E M S Yakıt ve Performans Sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün yine bir arabamıza montaj yaptık. Ee, giriş yerimi bu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi.
Kokan.
Ee, bugün Kokand'da montajımızı gerçekleştirdik. Arabamız bir beş bir beş Daewoo. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada arabalara çok temiz bakıyorlar arkadaşlar. Yani, e, eski model, yeni model diye bir şey yok. Herkes arabasına değer veriyor. Şöyle göstereyim. Birazdan da tecrübeye çıkacağız. Beyefendi düşüncelerini alacağım. E, beyefendi Türkçe konuşmasını bilmiyor. Tercümanlık yaparak bize yardımcı olacaklar. Görüşmek üzere, saygılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Arabanın sahibi bir yere gitti galiba. Önemli değil.
Arabanın sahibi evet. Şimdi önceden diyor Derya Usta'nın nezaretinde
Arkadaşlar merhaba. Ee, Özbekistan ve Kokand'dayız. Bugün bir arabamıza daha montaj yaptık.
Daewoo.
Arabamız Daewoo bin beş yüz motor. Şimdi beyefendiden arabadan neler istediklerini tek tek soracağız. Merhabalar efendim.
Salom diyor.
Selamun aleyküm.
Va alaykum assalom. Assalomu alaykum.
Arabadan ee, daha evvelki kullanma şekline göre şu anda neler hissediyorsun?
Oldingida nima farqi bor? Oldin minganingizdan diyor.
Yaxshi bo'ldi, o'zgardi.
Endi nima qilib gapirsangiz hozir chiroyliroq chiqadi. O'zgarishi nima bo'ldi, qanaqa bo'ldi?
Gaz bosmasam yuryapti-da, mana gaz bosmayapman, yaxshi ketyapti. Oldin gazni tagiga tirab bosardim, hozir yaxshi.
Önceden gaz pedalini çok basıyordum. Ee, o da e, biraz zor zor oluyordu.
Tamam.
Tork olması diyor. Şimdi diyor torku biraz sıkıntıydı diyor.
Torku,
Şimdi az basıyorum ama yüksek şey yakalıyorum diyor.
o torku yakalamış oluyor.
Evet.
O da neden dolayı arabaların en büyük şikayeti aynı gazla gidememesi. Aynı gazla gidemediği için gaz verme ihtiyacı duyması.
Ozgina gazda ketyapti-da, jinday endi.
Az az gazda gidiyor araba diyor.
Pedalni sal bossam ketyapti.
Böyle şey hiç görmedim diyor.
Tamam.
Önceden.
Hali jinday bosadi gazni, haqiqatdan o'zgarib qoldi.
Ha.
Oldin man tagiga tirardim, borardim. Hozir salga yurib ketyapti.
Önceden aa, gazı çok basardım diyor. Çok sonuna kadar basardım diyor.
Devrini yakalaması için, doğru mu?
Şimdi evet, şimdi ona ihtiyacım kalmadı diyor.
Tamam. Zaten bir şey söylemiyoruz. Kendisi değiştiriyor vitesi.
Bir de diyor ki e, e, gaz pedalını bıraktığım zaman araba uzak mesafeye gidiyor. Kendi kendisi diyor.
Kesmiyor arabayı.
Ha.
Tamam, çok güzel.
Akışkanlığı devam ediyor.
Akışkanlığı devam ediyor.
Akışkanlığı devam ediyor. Tamam. Arkadaşlar şu anda arabada biz beş kişiyiz. beş kişiyle bunları gerçekleştiriyor.
Burada patates çuvalı yok.
Evet, bunda patates çuvalı yok.
To'g'ri o'tib turaylik, bosib yuruvdingiz, shuni olib bosingchi mashinangizni baqiradi.
<laughs> Doğru söylüyor.
Burada fazla kırmızı ışık da yok. Dolayısıyla arabanın akışkanlığını görebiliyor.
Aynen.
Bunu da performansı denemek için bastım.
Bo'ldi, endi qo'yib yuboravering gazni. Beshga olib ketaverasiz.
Gaz tepada o'zi haligi, u oxiriga bosilardi-yu.
Ha.
Bo'kirtirsam ham tepada.
Hozir tortishlarida nima o'zgarish?
Tortishi ham yaxshi.
Ne diyor?
Torki çok güzel diyor.
Tamam, çok güzel. Arkadaşlar bugün Özbekistan'dan e, günümüz olarak yarın Allah izin verirse İstanbul'a döneceğiz. E, kısmet olursa
Akşam dönüp Taşkent'te
Bir hafta yuraveradi.
Taşkent'e geriye döneceğiz.
birkaç tane daha montaj var, onları yapacağız.
Birkaç montajımızı yaptıktan sonra da kısmet olursa yarın pazar günü evimize geri döneceğiz.
Bir hafta yuraveradi.
I E M S ailesine hoş geldiniz diyeceğimiz.
Bir firmamız daha olacak Allah'ın izniyle.
Rahmatlar öğretmenim, salom, teşekkürler.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun, hoşça kalın. Arkadaşlar yeni bir video ile görüşmek üzere. Saygılar diliyorum efendim. Hoşça kalın.
Basmaya zorundaydım yani. Şimdi tam tersi.
Şimdi tam tersi mi? Tamam, şimdi göreceğiz bakalım.
Şimdi az bir şey bassam, evet, gazda bol enerji, evet.
Az gazla bol enerji. O zaman sizin...
Evet abi.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz. Memnun olduk.
Ben de çok memnun oldum.
Kolay gelsin.
İstanbul'da bulunacağız.
İnşallah I E M S ailesine siz de hoş geldiniz diyorum.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Hoşça kalın efendim, sağ olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.